Arkadaşlar merhaba. Altın gol her yönden çifte şans. 450 liralık kart kazıyoruz. Altın golden başlayalım. 4'e 8, 2'ye 7, 4'e 5, 5'e 7, 3'e 7, 2'ye 8, 2'ye 8, 2'ye 8 diyorum, 2'ye 6, 7 atıp 8 yemek biraz koyuyor. 4'e 6. Uçak, balon, balon. Yonca, nar, altın. Çıkmayacak ya, evet. Hepsini çaprazlar da gitti. Uçak, uçak, nar. Sadece 3 tane uçak var. O da sıralı değil. 28, 19, 38, 45, 24, 12, 34, 23, 14, 26, 22, 29, 2, 36, 10, 37, 1, 17, 35, 45 var. 33, 32, 27, o 5000 lira. 46. Biz 3 tane yonca bulacağız. 5000 lira alacağız. 13, 3, 6, 47, 5 ve 7. Evet, bir ikramiye bulamadık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.